Kelimelerden Gün.
Şarkı bulmak. Gün ayırmadan <laughs> bulamam seni.
Deli.
Deli divane.
Gönül.
Gönül dağı. <laughs> İnce ince bir şeydi.
Kimin şarkısı bu?
Neşet Ertaş.
Gece.
Gece gece.
Ben Eren. Unut.
Unut beni, unuttum gibi seni.
Oha.
Ateş.
Aşkın ateşi yanarmış ateşi. Duydunuz mu aşkın ateşi?
Dünya.
Dünya küçük diyene kanma. Elimi veremem, sesini duyamam.
Sonsuz.
A few moments later.
Sonsuza kadar bekleriz böyle.
Aa yok yok ben de. Dıt.
Kazandın, tebrikler.
Teşekkürler.